Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Gecenin en sessiz anında, başını yastığa koyduğunda, kalbinin derinliklerinden gelen o fısıltıyı sadece sen duyuyorsun değil mi? Kimse beni gerçekten sevmiyor. Nereye gitsem fazlalık gibiyim. İnsanlar için ne yaparsam yapayım, günün sonunda hep terk edilen, hep değersiz hissettirilen ben oluyorum. Belki aynaya bakıyorsun ve gördüğün yüzden sen bile hoşlanmıyorsun. Belki telefonuna bakıyorsun. Seni merak eden, halini hatrını soran o gerçek mesajı göremiyorsun. Ve ruhun, çölün ortasında susuz kalmış bir yolcu gibi, bir damla sevgiye, bir damla şefkate, sen benim için değerlisin cümlesine muhtaç kıvranıyor. Sana dediler ki, daha verici olursan sevilirsin. Sana dediler ki, kendinden ödün verirsen değer görürsün. Sen verdin, tükendin ama sonuç yine hüsran oldu. Mavera, Ruhsal Kodlar ve Sesli Terapi kanalına, sevginin insanların elinden dilenilecek bir sadaka değil, Allah'ın hazinesinden kalbe indirilecek muazzam bir nur olduğunun keşfedildiği meclise hoş geldin. Aziz dostum, bugün seninle sevgi dilenciliğini bitireceğiz. Bugün insanların peşinden koşmayı bırakacağız. Çünkü kuantum yasası der ki, kovalarsan kaçar, beklersen gelmez ama o frekansa girersen çekersin. Bugün bilimin kalp manyetiği dediği, Kur'an-ı Kerim'in ise Taha suresi otuz dokuzuncu ayetle şifrelediği o muazzam sırrı, El-Vedud isminin tecellisini ruhuna yükleyeceğiz. Öyle bir sır ki bu, bebek yaşta bir peygamberi, onu öldürmeye and içmiş bir düşmanın kucağına oturtmuş ve o düşmanın kalbini pamuk gibi yumuşatmıştır. Eğer Firavun bile o sevgi nuru karşısında dize geldiyse, senin eşin, senin dostun, senin çevren mi dize gelmeyecek? Hazırsan derin bir nefes al ve kalbindeki o yalnızlık kapısını kapat. Çünkü birazdan orası alemlerin Rabbinin sevgisiyle dolup taşacak. Aziz dostum, önce şunu bilimsel olarak anlamalısın. İnsanlar seni neden görmezden geliyor ya da neden sana kötü davranıyor? Bunun sebebi senin tipin, paran veya statün değil. Bunun sebebi senin yaydığın görünmez yayın.
Kaliforniya'daki HeartMath Enstitüsü'nün yaptığı devrim niteliğindeki araştırmalar kanıtladı ki, senin kalbin sadece kan pompalayan bir et parçası değildir. Kalbin, beyninden tam beş bin kat daha güçlü bir manyetik alan yayar. Evet, yanlış duymadın. Beyninin düşünce gücü bir birimse, kalbinin duygu gücü beş bin birimdir. Bu manyetik alan senin vücudundan metrelerce uzağa yayılır. Eğer sen kalbinin derinliklerinde ben değersizim, ben sevilmeye layık değilim, ben yalnızım diyorsan, kalbin dışarıya devasa bir beni reddet sinyali yayar. İşte burada devreye ayna nöronlar girer. Karşındaki insan seninle hiç konuşmasa bile onun beynindeki ayna nöronlar senin bu değersizlik sinyalini algılar ve sana senin kendine davrandığın gibi davranmaya başlar. Sen kendini sevmiyorsan, kainat sana seni sevmeyenleri gönderir. Bu, kuantum fiziğindeki dolanıklık ilkesidir. İçeride ne varsa dışarıda o tezahür eder. Peki çözüm ne? Çözüm frekansı değiştirmektir. Çözüm, El-Vedud isminin frekansına girmektir. Allah'ın El-Vedud ismi çok seven demektir. Ama dahası var. Çok sevilen ve kendini sevdiren demektir. İmam-ı Gazali Hazretleri der ki, Vedud öyle bir sevgidir ki, seven ile sevilen arasındaki bütün perdeleri kaldırır. Allah kainatı sevgi mayasıyla yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi elli dördüncü ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Dikkat et aziz dostum. Önce Allah sever diyor. Kaynak O'dur. Sen o kaynağa bağlanmadan, yani prizi takmadan ampulü yakmaya çalışıyorsun. İnsanlardan sevgi beklemek, pili bitmiş bir oyuncaktan ses beklemek gibidir. Ama sen ana kaynağa, El-Vedud'a bağlanırsan, senin kalbin aşk frekansı yaymaya başlar. Ve o zaman pervanelerin ışığa koştuğu gibi sevgi sana koşar. Şimdi sana bu ilahi sevgi giysisini giydiğinde en vahşi kalplerin bile nasıl bir aşığa dönüştüğünü Kur'an'ın en mucizevi kıssalarından biriyle Hazreti Musa aleyhisselam üzerinden anlatacağım.
Aziz dostum, tarihin en karanlık dönemlerinden birine, Mısır'a gidelim. Tahtta Firavun oturuyor. Öyle bir zalim ki rüyasında saltanatının yıkılacağını gördüğü için o yıl doğan bütün erkek bebeklerin öldürülmesini emretmiş. Her yerde askerler var. Annelerin feryatları göğü deliyor. Kan kokusu her yeri sarmış. İşte böyle bir kaosun, böyle bir nefretin ortasında bir anne, Hazreti Musa aleyhisselamın annesi, kucağında dünyalar güzeli bebeğiyle titriyor. Allah ona vahyediyor. Onu emzir. Başına bir şey gelmesinden korktuğunda onu sanduka içinde nehre bırak. Düşünebiliyor musun? Bir anne ciğerparesini timsahların olduğu Nil nehrine bırakıyor. Sandık sürükleniyor, sürükleniyor ve nereye gidiyor biliyor musun? Doğrudan aslanın inine. Firavun'un sarayının kıyısına. Firavun'un karısı Asiye validemiz ve cariyeleri sandığı buluyorlar. Açıyorlar kapağı. İçinde bir bebek. Bir İsrailoğlu bebeği olduğu belli. Yani ölüm fermanı olan bir bebek. Normal şartlarda ne olması gerekir? Askerlerin çağrılıp o bebeğin oracıkta öldürülmesi gerekir. Ama o an kainatın sahibi olan Allah o bebeğin üzerine öyle bir sır indiriyor ki, öyle bir manevi zırh giydiriyor ki, işte o sır Taha suresi otuz dokuzuncu ayetin tam kalbidir. Rabbimiz Musa aleyhisselama hitaben şöyle buyuruyor. Ve elkaytu aleyke mehabbeten minni. Ve ey Musa, gözümün önünde yetiştirilmen için senin üzerine kendi katından bir sevgi, bir şirinlik, bir muhabbet bıraktım, koydum. Allah seni korudum demiyor, seni sakladım demiyor, seni sevimli kıldım diyor. Sana öyle bir nur verdim ki sana bakan seni sevmek zorunda kalsın diyor. O ayetin tecellisiyle Asiye validemiz bebeğe baktığı an kalbine o güne kadar hiç hissetmediği bir aşk düşüyor. Bu benim gözümün nuru olsun, onu öldürmeyin diyor. Sonra o bebek, bebek katili Firavun'un kucağına veriliyor. Firavun o taş kalpli zalim, bebeğin yüzündeki o vedud parıltısını görünce eli kılıca gitmiyor, kalbi yumuşuyor. Bırakın yaşasın diyor.
Görüyor musun aziz dostum? Bebek Musa'nın ordusu yoktu, parası yoktu, konuşacak dili bile yoktu. Ama üzerinde Allah'ın mehabbeten minni, katımdan bir sevgi mührü vardı. O mühür sayesinde düşmanları ona hizmetçi oldu. Saraylarda büyütüldü, sevilerek korundu. İşte ruhsal kod şudur. Sen insanlara yaranmaya, onlara şirin gözükmeye, kendinden taviz vererek sevilmeye çalışıyorsun. Bu yüzden kaybediyorsun. Hazreti Musa Firavun'a yaranmaya çalışmadı. O sadece Allah'ın sevgi planının içindeydi. Eğer sen de yüzünü Hakk'a döner, Ya Vedud, beni sen sev ve beni sevginle donat dersen, Allah senin üzerine de o muhabbet celbini indirir. O zaman sana düşman olanlar dost olur. Seni görmezden gelenler senin pervanen olur. Çünkü senin yüzünde Allah'ın nuru parlamaktadır ve hiçbir kalp bu nura kayıtsız kalamaz. Şimdi, eğer ruhun o sevgiye açsa, eğer artık insanların kapısında beklemekten yorulduysan, gel o Taha otuz dokuz zırhını senin üzerine de giydirelim. Rahat bir yere otur veya uzan. Omurgan dik olsun. Gözlerini kapat ve sadece kalbine odaklan. Ellerini göğüs kafesinin tam ortasına, iman tahtanın üzerine koy. Orada atan kalbini hisset. Derin bir nefes al. Burnundan al, ağzından yavaşça ver. Her nefes alışında Ya Vedud, her nefes verişinde içindeki o yalnızlık hissini, o siyah dumanı dışarı üfle. Şimdi, başının üzerinden, göklerin en yüce katından aşağıya doğru süzülen toz pembe ve altın sarısı karışımı muazzam bir nur hayal et. Bu nur, Allah'ın mehabbeten minni, katımdan bir sevgi dediği o ilahi enerjidir. İçinde şefkat var, içinde kabul var, içinde koşulsuz aşk var. Bu nurun başından aşağıya döküldüğünü, omuzlarına, kollarına, göğsüne ve tüm bedenine yayıldığını hisset. Tıpkı Hazreti Musa'yı saran o görünmez kundak gibi seni sarıp sarmalıyor. Şimdi kalbinin içinde, tam ellerinin altında pembe bir gül goncasının açılmaya başladığını gör. Bu gül, El-Vedud zikriyle açılıyor. Sen Ya Vedud dedikçe yaprakları genişliyor ve kalbinden dışarıya muazzam bir manyetik dalga yayılıyor. Bu dalga o kadar güçlü ki odanın duvarlarını aşıyor, şehre yayılıyor.
Şimdi kendini bir ayna karşısında gör. Aynadaki yüzüne bak. Yüzünde o ilahi sevginin parlaklığı var. Kendine bak ve de ki, ben Allah'ın sevdiği bir kulum. Ben sevilmeye layığım. Üzerimde Vedud isminin nuru var. Ve şimdi o halinle, o ışıklı halinle sokağa çıktığını hayal et. İnsanların sana bakışının değiştiğini gör. Sana bakanın gözlerinin içi gülüyor. Sana yaklaşan huzur buluyor. Çünkü sen artık onlardan sevgi dilenmiyorsun. Sen onlara sevgi yansıtıyorsun. Sen kaynaksın. Kalbindeki o doluluğu, o tatmin hissini iyice mühürle. Allah beni seviyor. Bu bana yeter. Aziz dostum, gözlerini yavaşça aç. Artık sen o eski, köşede bekleyen, beni de aralarına alsınlar diyen kişi değilsin. Senin üzerinde Taha suresinin mührü var. Bu yeni frekansı, bu manyetik alanı hayatına sabitlemek için. Şimdi hemen şu an bu videonun altına niyetini kainata ve kendi bilinçaltına ilan eden şu cümleyi yaz. Ya Vedud, senin sevginle dolmayı ve sevilmeyi seçtim. Kalbim sevgi mıknatısıdır. Bunu yaz. Yazmak bir akittir. Yazmak, ben bu değişimi kabul ettim demektir. Ve bu videoyu çok yalnızım, hiç şansım yok diyen o hüzünlü dostuna gönder. Ona de ki, kalk, sevilmenin sırrı başkasında değil, senin kendi kalbinde. Ve son söz. Sevgiyi yaratan, sevmeyi ve sevilmeyi lütfeden, gönüllerin tek sahibi Vedud-u Zülcelal'e iltica, ellerimizi açalım. Musa aleyhisselamın kundağındaki o masumiyetle, ey Vedud olan, ey Rauf olan, ey Hannan ve Mennan olan Allah'ım! Ey kalpleri evirip çeviren mukallibel kulub! Ey Musa'yı Firavun'un sarayında sevdiren, Yusuf'u zindandan çıkarıp Mısır'a sultan eden Rabbim! Biz geldik. Soğumuş, katılaşmış, kırılmış kalplerimizle kapına geldik. İnsanlardan vefa bekledik, bulamadık. Kullarında sevgi aradık, yorulduk. Anladık ki sevginin kaynağı sensin. Ya Rabbi, ve elkaytu aleyke mehabbeten minni ayetinin sırrıyla bizim üzerimize de katından bir sevgi, bir muhabbet, bir nur indir.
Bizi zatınla sev, bizi zatınla sevdir. Kalplerimizdeki yalnızlık buzlarını Vedud isminin sıcaklığıyla erit. Bizi seni seven ve senin sevdiğin kulların arasına kat. Bizi insanların eline ve diline düşürme. Bize öyle bir vakar, öyle bir nur ver ki, bize bakan seni hatırlasın, bize bakan huzur bulsun. Eşimize, dostumuza, evlatlarımıza karşı bizi sevimli ve aziz kıl. Ama en çok da Allah'ım, bize kendini sevdir. Öyle sevelim ki seni, başka sevgilere muhtaç kalmayalım. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. İlahi, ente maksudi ve rızake matlubi. Allah'ım, maksadım sensin, isteğim senin rızandır. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir sonraki gönül sohbetinde sevgiyle dolmuş ve sevilmiş olarak buluşmak üzere. Aşkla kalın, muhabbetle kalın. Mavera'da Vedud'un kucağında kalın.